Milas Belediyesi, kent estetiğini güçlendirmek ve yaşam alanlarını daha yeşil bir hale getirmek amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri, Cumhuriyet Caddesi'nde çiçek dikimi, 23 Nisan Bulvarı'nda ise çim ekim çalışmaları gerçekleştiriyor. Atıl alanlar yeşil alanlara dönüştürülürken, şehir genelindeki peyzaj ve çevre düzenleme çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ise otogar önünde bordür çalışması, Akkent sitesinde parke ve asfalt çalışmaları yaparak vatandaşlara güvenli yollar sunuyor. Yapılan düzenlemelerle hem görsel estetik artırılıyor, hem de kentin ekolojik yapısına katkı sağlanıyor. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, yapılan çalışmalara ilişkin, “Amacımız vatandaşlarımızın doğayla iç içe, estetik bir şekilde yaşamalarını sağlamaktır. Diktiğimiz her çiçek, yeşillendirdiğimiz her alan şehrimizin nefes alması demektir. Daha yeşil bir Milas için çalışmalarımızı hız kesmeden sürdüreceğiz” dedi. Belediye ekiplerinin yoğun saha çalışmaları, Milas'ta hem yaşam kalitesini artırıyor, hem de şehrin daha yaşanabilir bir kent olmasına katkı sağlıyor.